Arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte pasta yiyoruz.
Bugün sizlerle birlikte pasta yiyoruz.
Evet, bugün sizlerle birlikte pasta yiyeceğiz. Şöyle hemen pastaları gösterelim. Arkadaşlar, benim pastam böyle. Havvanın da pastası böyle. Evet, devam ediyoruz.
Hadi ye bakalım.
Hadi ye bakalım. <laughs> O kadar heyecanlı ki yemek için. Evet, kamerayı. Dur, ben de bir kaşık alayım. Yiyemiyorum.
<laughs>
Havva, güzel mi tatlı?
Evet, tatlı. Güzel.
<laughs>
Yani hava ağzında ne ya?
Evet. Hadi yerine bulaştırdın. İşte.
Tavşan.
Biraz daha yaklaştır. Şöyle. Hadi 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 hadi.
Anne, o tavşan.
Evet, o tavşan. Kafasında böyle tavşan işte, baba parmak, anne parmak. <laughs> Ne gelirse önüne söylüyor. Bekle, ben vereyim. Bekle, ben sana vereyim. Bekle bekle. Al bakalım. <laughs> Dur, ben vereyim sana. Bekle.
Bu arada benim kanalıma giderek benim yeni videoma ulaşabilirsiniz. PUBG Mobile videoma. Mustafa Buyurgan yazarsınız çıkar. Hayır Havva sen böyle böyle böyle. Evet. <laughs> Kocaman yiyor. Güzel mi?
Güzel.
<laughs> Ağzı o kadar dolu ki. Biraz bol bol vereyim dedim.
Karnım ağrıdı.
Karnım mı ağrıdı? Karnım ağrıdı. Böyle bir bebek. <laughs> Hayır, hayır. Hayır ama öyle yapma. Hadi ye. Hadi ye, hadi ye, hadi ye, hadi. Hadi. Havva Nur. Ye. Ye pastanı. Pasta ye. Böyle ara sıra işte. Böyle şeyler yapabiliyor. Bıraksam benimkinden kaşık alacak. Ben son kaşığımı alıyorum. <laughs> Hayır ya. Allah'ım ne yapıyorsun?
Aa, aa.
Güzel mi?
Güzel.
Tatlı mı?
Tatlı.
Şekerli mi?
Evet, şekerli.
Oh Allah, yemek yemiyorsun. Davul çalmasın artık yemeğini.
Yemek yemiyorsun. Çok oldu.
Ama elini sürme. Hadi koy ağzına. Bırak bana, bırak, bırak, bırak. Bırak kaşığı, ver. Şunu vereyim sana da. Al. <laughs> Daha çok size göstermeye çalışıyorum yediği şekli.
Ben kazandım.
Hayır. Ağzındakini bitir.
Uçak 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 uçak. Uçak uçak geldi. Hoppala.
Ay.
Evet. Karnı ağrıdı artık çocuğun. Evet, söyle ki Havva, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Abone
Olmayı unutmayın.
olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.